Benim de hepsi amına koyayım. Bir tanesi var. Bir tanesi vardır.
Çanta yolda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka Jet beni vuramadı.
İstemeyin. Chamber bir can.
Bir düşman kaldı.
O da bir can, o da bir can.
Chamber bir can.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
3.
Çatırda.
Helal.
Göster gücünü.
Kanka adam nereden girmiş?
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Oo, çocuğu nasıl ölmedi ya?
Kanka Spike düştü mü ya? Çözemem, kuramaz bence.
Süresi yok, oynama. Lan oğlum önümde.
Helal lan.
Bugün
Kanka vurucu.
Bir düşman kaldı.
La hadi la. Al.
Helal lan. Helal lan.
Çanta yolda.
Bir side.
Bir düşman kaldı.
Salah Chamber. Ağlayacağım.
Heaven var, Heaven.
Zorba hazır.
Çanta yolda. Çanta yolda. Ciao.
Art görmedim Yusuf.
2 2.
Kaldı.
Sağlam galiba. Sage 86 vurdum Sage'e.
Bir düşman kaldı.
Hadi bakayım. Ultim hazır.
Helal la.
Backside var dayıcım galiba.
Yük kalmadı. Bariyer kuruldu.
Abi de var.
Oğlum be.
Şimdi eğlence sırası bende.